Aziz vatandaşlarım, bu noktada sizlere ve geçmişte bu parti çatısı altında Türkiye'nin kalkınma hamlesine katkı sağlayan tüm ana vatanlılara bir çağrıda bulunmak istiyorum. Tarihi bir sorumlulukla karşı karşıyayız. Artık elimizi taşın altına koyma zamanı. Bugün görev ve sorumluluklardan imtina edersek yarın için söyleyecek sözümüz olmaz. Gelin hep birlikte seferber olalım. Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Türkiye'nin inanmış, adanmış, güçlü kadrolara ihtiyacı var. Sizlerden bugün yirmi bir yıl sonra tekrardan Anavatan Partisi için o helal oylarınıza talip oluyoruz. Vatanımıza, ana vatanımıza sahip çıkmaya davet ediyorum. Oylar tekrardan Anavatan Partisi'ne, Anavatan Partisi ise Gazi Meclisi sloganı ile arıları tekrardan yuvalarına davet ediyorum. Bize inanın, bize güvenin. Geçmişte başardık, yine başarırız. Hepinizi en derin sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Arım balım peteğim, ana vatan direğim, güveniyoruz sana.